Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Onikuma markasının K sekiz isimli oyuncu kulaklığından bahsedeceğiz. Onikuma markasını belki hiç duymamışsınızdır ama piyasada oyuncu kulaklığı arayanlar illaki, uygun fiyatlı oyuncu kulaklığı arayanlar illaki denk gelmiştir. Benim elime yeni geçti. Size ayrıntılardan bahsedeceğim fakat videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Arkadaşlar Edirne'de bir arkadaşla tanıştım. Bu tip elektronik ürünleri satan bir arkadaş. Tanıştık. Arkadaş olduk. Birbirimizin numaralarını aldık. Daha sonra tekrar ben uğradığımda böyle böyle bir şey yapabilir miyiz diye onu sordum. O da memnuniyetle karşıladı bunu ve sizlere özel bu kulaklığı internette fiyatları bin lira olarak geziniyor. Kargo da aynı şekilde yedi yüz elli liraya vermeyi kabul etti. Kendisi bize bir jest yaptı. Ben aşağıya iletişim bilgilerini, Instagram ve telefon numarası bilgilerini vereceğim. Güvenle satın alabilirsiniz. Faturalı bir şekilde, garantili bir şekilde alabilirsiniz. iki yüz elli T L'lik bir indirim de az buz bir indirim değil. Ben böyle düşünüyorum en azından. Şimdi teknik detaylara ve kulaklığın diğer özellikleriyle devam edelim. Kulaklığımız genel itibariyle plastik malzemelerden oluşan R G B bir kulaklık arkadaşlar. Şurada suni deri sünger pedlerimiz var. Bu sünger pedler oldukça yumuşak. Şurası da kumaş yapıda dizayn edilmiş iç kısım. Kulağınıza taktığınızda benim kulağımı tam olarak içine alabilen bir kulaklık. Hatta taktığımda sesimi biraz daha az duyduğumu söyleyebilirim. elli milimetre sürücü çapına sahip arkadaşlar ve şu kafa bandını ayarladığınız yer, kafa, kafanıza göre bu ayarı yaptığınız yer şurası. Şöyle göstermeye çalışayım. Burası metal arkadaşlar. Bu fiyat bandına çoğu kulaklıkta plastik oluyor. Bunun metal olması güzel. Şuradaki kafanızın üst tarafına gelen yastık da gayet yumuşak, hafızalı bir süngere sahip. Bu da uzun vadede kafanızı acıtmıyor. Şu şekilde ağzınıza göre konumlandırabileceğiniz bir mikrofonu var ve üzerinde de bir pop filtre bulunuyor. Bu kulaklık hem bilgisayarda hem telefonda hem de masaüstü bilgisayarlarda kullanılabiliyor. Hem combo jack hem de mikrofon ayrı, kulaklık ayrı jacklılarda, tek jacklılarda kullanılabiliyor. Bunun için ayrı bir şey yapmışlar. O benim oldukça hoşuma gitti. elli milimetre sürücü çapları var dedik. Kablo uzunluğu da iki nokta iki metre. Burada kablonun üstünde bir kontrolcü var. Sesi açıp kısmaya yarayan bir kontrolcü. Ayrıca burada mikrofonu sessize alabileceğiniz bir buton da, anahtar da bulunuyor. Şöyle giriş çıkışlarına bakalım. R G B'ler için bir tane U S B'miz var arkadaşlar. Bu U S B'yi sadece R G B'lerin ışığını harekete geçirmek için yakıyoruz. Onun dışında iki çizgili bir kulaklık, bir mikrofon için jackımız var. Bu çift jacklıyı masaüstü bilgisayarlarda kullanacağız. Onu söyleyebilirim size. Peki laptoplarda ya da telefonlarda nasıl kullanacağız? Çünkü telefon oyunculuğunda da oyuncu kulaklıkları kullanmaya başladı. Bana soranlar var. Telefonumda oyun oynarken kullanmak istediğim bir oyuncu kulaklığı almak istiyorum.
Ne önerirsiniz diye. Bakın şu jack üç çizgili arkadaşlar. Yani bu laptoplardaki combo jack. Yani laptoplarda tek giriş jack olur ya, tek bir tane jack olur. Hem ona uyumlu hem de üç çizgili olduğu için telefona uyumlu bir jack. Bu şekilde Y bir kablo vermişler bize. Bunu ister kullan, ister kullanma diyor yani. Herhangi bir şarj sorunu yok. Direkt olarak gücü ve sesi bilgisayara bağladığınızda, jack'a bağladığınızda oradan alıyor. Şarj etmenize gerek bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi bu Y jack'ı çıkarmışken hemen bir telefonuma bağlayıp mikrofonla ilgili bir test yapmak istiyorum ben. Telefona bağladığımızda nasıl bir ses verecek bize, onu bir duyalım isterseniz. Şöyle gördüğünüz gibi kaydediyoruz. Arkadaşlar şu an sesimi Onikuma K sekizin hemen şurada gördüğünüz mikrofonundan duyuyorsunuz. Pop filtre olması P, Ç, T, K gibi seslerin daha yumuşak, patlamadan çıkmasına sebep olacaktır. Yine oyunlarımız esnasında karşı tarafla veya takım arkadaşlarımızla iletişim kurarken güzel bir ses aldığını ben düşünüyorum. Bilgisayarda da denedim. Herhangi bir sıkıntı duymadım. Mikrofonu yine fiyat bandına göre bence çok güzel. Şimdi yaka mikrofonumuza geçmeden önce bir de şöyle bir dip ses testi yapalım. Sessiz kalalım. Evet, sessiz de ben bir barlarda hareket görmedim. Dip ses çok bir şey yakalamadı diye düşünüyorum. Kulaklığın mikrofonuyla ses bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi yaka mikrofonuna geçebiliriz. Kulaklığa tekrar geldiğimizde kulaklıkların şu kısımlarında R G B'ler bulunuyor arkadaşlar. Ve bu R G B'leri kontrol edemiyorsunuz. Kendi kendine döngü halinde yanıyor. Uzun vadeli kullanımlarda bu yanlardan sıkıştırma oluyor mu diye soranlar oluyor. Hayır arkadaşlar, uzun vadeli kullanımlarda bir yanlardan sıkıştırma ben hissetmedim. Pedlerin yumuşak olması da kulakta bir, şu kulağın dış kısımlarında bir ağrı acı yaptırmıyor. Buna sebep olmuyor. Tabii yaz aylarında kullandığınızda bir miktar terleme yapacaktır. Şu iç kısımları kumaş arkadaşlar, bunu da belirtmek lazım. Kablosunun örgü yapıda olması bence güzel bir avantaj ve şu kafa ayarının da arada bir metalle desteklenmiş olması sağlamlık açısından güzel. Kafanızın üstüne gelen bu yastık herhangi bir kafada acıma, ağrı olması hissini engelliyor. Genel manada malzeme kalitesi açısından beğendiğim bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bakın şuraya tepesine de markanın adını işlemişler. Rampage'in kulaklıklarına benzettim biraz açıkçası. Onların tasarımlarını da andırıyor. Özellikle birkaç modelin tasarımını andırıyor. Ayarı yaparken bu şekilde çoğu kulaklıkta duyduğunuz bu sesi duyuyorsunuz. Ama bu kısımların metal olması sağlamlık açısından gerçekten çok iyi. Şuraları şöyle göstereyim. Şuraları metal, bu soğukluk hissiyatını alabiliyorsunuz. Oyun oynarken sesin nereden geldiğini, arkadan, önden, yandan geldiğini anlamanız oyuncu kulaklıkları kullanınca oldukça kolay oluyor. Bunda da o şekil bir hissiyat alıyorsunuz. O konuda herhangi bir problem yaşamadım ben. Kablosunun uzun olması, işte kasanız aşağıdaysa bilgisayar kasanız uzun olması işinizi kolaylaştırıyor. Örgü olması da uzun vadede kablonun çabuk yıpranmamasına sebep oluyor.
Sürtünmelerde kablo oldukça dayanıklı oluyor örgü kablolarda. Örgü kablo olmayan oyuncu kulaklıklarına biraz aslında şey gözle bakmak lazım. Lan bu da yani çabuk yıpranır mı gibisinden. Örgü kablo gayet sağlam duruyor arkadaşlar. Ben örgü kabloyu sevdim. Öyle çok kalın bir kablo değil. İnce bir kablo ama bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Genel manada elli milimetre sürücü çapı oldukça yüksek sese çıkmanızı sağlıyor. Berrak temiz bir ses veriyor. Sadece bu kulaklığı çoğu insan aldığı kulaklığı sadece oyun için kullanmıyor. Arada müzik dinlerken, YouTube'dan vesaireden bir şey dinlerken de kullanıyor. Orada da sizi tatmin edecek bir kulaklık olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Genel manada beğendiğim bir kulaklık oldu arkadaşlar. Normal piyasada fiyatı bin lira. Ben Edirne'de bu tip elektronik eşyalar satan bir arkadaşla tanıştım. Onun da ismi, dükkanın ismi Teknoloji Dünyası Edirne diye geçiyor. Onunla güzel bir kampanya yaptık. İletişim bilgilerini, Instagram adresini aşağıya ben vereceğim. Normalde bu kulaklık internette bin lira dolarlarında geziniyor. Kargo dahil iletişime geçtiğinizde yedi yüz elli T L gibi bir fiyata bu kulaklığa sahip olabileceksiniz. Onu videonun sonunda tekrar söylemiş olayım. Değinmediğim bir şey kalmamıştır umarım. Tabii kaldıysa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.